Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TDM cezalı oynuyoruz. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
9 kill cezalı. İlk 9 kill alan kazanıyor. İsterseniz videoya geçelim. Vallahi takımı Araplar bastı. Hile olabilir bunlar.
Oğlum ben görünmüyorum ya.
<laughs> Sen nasıl?
Aa, kimse görünmüyor. Heh. Yüklendi anasını.
Oğlum adam yok.
Oy bir. Kasıyor ya. Kayıt alıyor mu? Abi niye kasıyor?
Ya tahta gibi. Ananı.
Çok kasıyor oğlum. Sen de kasıyor mu?
Yo.
Ah. Ama ben böyle oynamıyorum ki.
Bu arada rakip az kişi gibi.
Galiba.
Bir baksana.
Abi ama ya bu ne ya? Kaç kilim var?
3. Senin.
Oğlum ben niye video çekiyorum ya?
Kapa istiyorsan.
Kapanmıyor anasını zaten. Zaten benim kill alacağım belli değil mi?
Ya bu önümdeki kill gidiyor ya. Ya lag mı var oğlum bende?
Aga be. Çok vurdum. Abi çok kasıyor şu anda.
Oğlum.
68 20 ama çok.
Sesim vallahi donuyor. Şöyle 5. killimi aldım. Efe senin kaç kill var?
3 de dolma ha. 3.
Şunu ben alırsam alamadım. Şunu ben alayım. 6.
Ben 1 24 oynuyor ama o killleri çalıyor.
7 oldum.
Ay hayır ya.
Efe 8 oldu Efe.
Aa donma donma donma.
Efe 9 oldu. <laughs> Kazandım.
Ama ya abi ilk önce olma diye bir şey olmasın ya.
Tamam, en çok kilo alan o zaman. Silahımın mermisi bitti. Tabanca girmek zorunda kaldım. Yoksa diğer adamı da alıyordum. <laughs> Uf, ortada AVM var. Bayılırım.
Ya böyle şey mi olur ya?
Bak bak bak, vuruşa gel. Olmadı. Uf.
Ya abi ben...
Uf. Adam bana
Be.
içinden geçti. Bombayı ırmağa attım lan. Oha, tuttu lan o bomba. Tamam, onu almışlar. Oğlum o adamın... Ya Efe çalma lan.
Bana ne oğlum? Çalmama diye bir şey yok. Rakibiz. Ah benim bitme mermi.
Kill alamıyorum.
Mermi bitme.
Güzel. Ben de senin kill'i çalarım.
100. Ya Rabbi ya Resulallah. Kaç kilim var? Sen kazandın ya.
12. Ya DP mermi değiştir.
Ya ama. Yürü git ya.
Efe istiyorsan belde atalım.
Oğlum oynayamadım lan bir daha bana ne?
Tamam ama bu cezayı yine çekeceksin.
Sen kaydı başlattın ben.
Evet arkadaşlar. Efekan yenildi, ben yendim. Efekan cezayı çekecek. Şimdi ikinci şeydeyiz. Ben yenilirsem ben çekeceğim. Bu kadar. <laughs> Adamlar yok ya.
Oh be.
Şu adamlara.
20 MS'le oynuyorum oğlum.
Şuradan bir açılıyor.
Daha demin.
Bekle bak. Hemen ilk kill ben alayım mı Efe? İlk kill <laughs> alamadım.
Aga be ne yaptı lan adam 24 çaktı.
Başaramadık abi. Onun
Adamlar bizi ağlatacak gibi duruyor.
hangi adam? Ben öyle bir yürek göremiyorum. Onun abi ejderha <laughs> gibi bir şey geçti. Oğlum bu ne?
Bomba attım abi.
Aa, ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Full M24. Ya abi bir kill alıyordum, onu da çaldı ya.
<laughs> Ama ya.
Oğlum bu ne?
Ya bence bu turu da saymayalım.
Yo, geçen tur sayılıyor bu arada.
Tamam bu tur diyorum ben.
Tam sayılmasın. Bir karar ver.
En son durumda.
Yo, alakası yok. Şu an sayılsın mı sayılmasın mı? Bence sayılmasın. Efe bir şey söyle Efe.
Ya dur, bilmiyorum şu anda dur şey.
Hadi vallahi 3'e kadar sayıyorum, yoksa benim oylamam geçer.
Aga 120 vurdum abi.
Ha, bombayı aldım. Ya sen var, ölmen lazım.
Kaç kilim var?
1.
Bence sayılmasın.
Tamam. Dur ben konuşma yapayım. Hazır vereyim. Merhaba arkadaşlar. Yeniden. Şu an Efe'nin turundayız. Daha doğrusu Efe yenildi. İkinci turdayız. Ne Efe'nin turu? Bakalım. Efe cezayı garanti çekiyor. Buraya kazanırsam Efe bir tane daha <laughs> ceza çekiyor. İnşallah. Böyle. Bir M7'miz olsaydı. O kadar fakiriz ki. Hocam yürüsene ya, çarpıldı adam. Klasik midi düşüreyim. Şu sağdan adam geliyor ya. 1, 2, 3. Uf be. Lan ya. <laughs> Ankara Sulawesi.
Ya! Bir tane adam var, ikide bir tutuyor.
Oha oğlum, 3'ü çıktı bir anda. Allah motherfucker diye. Ya neredesin oğlum? Öl artık.
Ya yürü git ya. Tam mermi değiştirecek zamanı buluyor. Git git. Gitti.
Alacağız alacağız mı? Güzel 4 oldu.
Ya ama ya kim çaldı?
Uf.
Hayrettin.
Aga çok büyük bir hata yaptım. Hatta mega hata yaptım da diyebiliriz.
Kaç kilim var?
4 senin.
Vay.
Oha adam önümde patladı.
Ya. İkimiz keşke aynı yerde oynamasaydık. Lan oğlum arkamızdan adam geliyor, kimse duymuyor değil mi?
Ya öl artık öl be. Öl be kardeşim be. İlla kafanı <laughs> silahımı dayayalım.
Donma bak dondum.
Bak adam göremiyorum ya. Görsem de vuruyor ben onun sikim. Güzel 6 oldu senin Efe.
5
Kritik.
6.
Ya abi mermim bitmese alıyordum ya. Ya o piç oraya kaçmasaydı. O bir tane neydi o silahın adı? Desenin bir tane vardı ya güzel. M4'te bulunan.
Ha.
Oh. Onun ya.
Aga kaç kilim var?
O ne? 7 oldu bende.
Bende de 7.
Ya hanginize vurayım be? Aga ya çekemem ben ceza.
Grozamız var ya.
Fezora dayandı. Şu bombacıyı alsam ananı. Üf, terliyorum.
Ben 9 oldum.
Ya yok artık LeBron James.
Ya yapışıyorlar ya.
Ah. Onun ya orospu çocuğu 4 numara.
Dondu. Dondu. Donma. Çok iyi.
Çok da Steam'de.
Çok iyi.
Oğlum telefon niye yapıyor lan? 20 FPS oynuyorum, donuyor ya.
Arkaladım. <laughs> Kaç leşim var?
Senin
9, 10. <laughs> Alın vurun vurun. Efe vurmasın, Efe vurmasın.
Dondum don.
Yes yes yes. Sonunda. Abi şuna bak. Efe. Bir de 7 asistim var be.
Ne kadar komik.